Bildiğiniz gibi 1 Ocak'ta 5 santralimizi tamamen, bir santralimizi de kısmen kapatmıştık. Bu süreçte santrallerin çevre mevzuatına uygun hale gelmeleri için onlara süre tanımıştık. Gelinen süreçte mevzuata uygun şekliyle santrallerimiz yaklaşık 142 milyon değerinde yatırım yaptılar. Hem baca gazı arıtma sistemlerinde hem sürekli izleme sistemlerini etkin hale getirdiler. Şu an itibariyle de mevzuatımıza uygun şekliyle geçici çalışma ruhsatlarını bir yıllık süreç içerisinde kendilerine veriyoruz. Bu çerçevede Soma Termik Santrali'nin 6 ünitesinden 4'üne, Kangal Termik Santrali'nin kapalı olan 2 ünitesine, Çatalağzı Termik Santrali'nin yine kapalı olan 2 ünitesine, Seyit Ömer Termik Santralimizin 4 ünitesinden ikisine, Tunçbilek Termik Santralimizin de yine 3 ünitesinden ikisine, Afşin A Termik Santrali'nin de 4 ünitesinden ikisine bir yıl geçici çalışma ruhsatı verilmiştir. Diğer baca ve ünitelerde çalışmaları devam etmektedir. Orada da çevre mevzuatına uygun bizim sınır değerlerimizi sağlayacak şekilde iyileştirmeleri yapmaları istenmiştir. Bu iyileştirmeler süreç içerisinde devam etmektedir. Bu geçici çalışma ruhsatı verdiğimiz bu ve önceki termik santralleri de 7 gün 24 saat izliyoruz ve burada vatandaşımızın sağlığını, güvenliğini ilgilendiren hususları an ve an denetliyoruz. Eğer aykırı bir durum tespit edersek ki geçmişte olduğu gibi yine cezai işlem ve kapatma sürecini de yürüteceğimizi buradan duyurmak isterim.